Ben meclisteydim 2013, o 2015 olayı var ya.
Evet.
Kürtlerle ilgili her olayda MHP ile CHP bize saldırırdı.
Evet. Sayın Kaplan, son günlerde siyasi çevrelerde bir baktık Kürt sorunu konuşulmaya başlandı. İşte Kürt sorunu vardı, Kürt sorunu HDP'le çözülür. Bir muhataplık sorunu çıktı. Yani ne oldu da Kürt sorunu tekrardan gündeme geldi? Yani seçim hazırlığı mı? Özellikle mesela benim dikkatimi çeken CHP'den. Mesela CHP Kuzey Irak'a bir ziyaret etti, Barzani bir ziyaret etti. Düne kadar mesela Kürdistan bayrağına şey diyorlardı. CHP'le paçavra diyordu. Paçavra diyordu. Barzani'ye terörist diyorlardı. Ama bugün Kemal Kılıçdaroğlu Barzani'ye mesaj gönderiyor. Yani kendi genel başkan yardımcısına mesaj gönderiyor. Sözcüleri, genel başkan yardımcıları Kürdistan bayrağı önünde fotoğraf çekiyorlar ve Kemal Kılıçdaroğlu Kürt sorunu vardır, bunu da mecliste çözeriz diyor. Ne oldu da Kürt sorunu konuşulmaya başlandı?
Önümüzdeki seçimlerin belirleyicisi, anahtarı Kürt seçmen oylarıdır. Çok açık söylüyorum. Ha bunu siyaseten demokratik alanda en büyük partisi, en büyük oy alan 6 milyon üzerinde HDP'dir. Ha onun dışında da 4-5 tane Kürdistani parti vardır. İslami partiler vardır. Yani Kürt partileri diyorum. Ama bunları topladığınız zaman %1 etmiyor. Yani şunu demek istiyorum. Yani önümüzdeki dönemde seçim ittifakı 50+1 mecbur kılıyor ki Cumhur İttifakı'nın başkanlık rejimiyle Millet İttifakı'nın parlamenter rejim isteği arasında geçecek. Bu da ister istemez bir ortak programı dayatıyor. Ortak ilkelerde buluşmayı dayatıyor. Ortak kararlar vermeyi gerektiriyor. Yoksa başka türlü seçim kazanılmaz. Zaten işte nasıl oldu? Akşener dedi ki ben başbakanlığa talibim. Yani ben sizi Cumhurbaşkanlığında önünüzü tıkamam. Yani işin bu aşamasında HDP'de tutum belgesini açıkladı. Deklarasyon veya diyelim. Yani şu anlama geliyor izah edersek. HDP'nin deklarasyonunda çok açık şekilde hak, hukuk, adalet, özgürlük ve eşitlik talepleri var. Yani buna karşı gelecek bir siyasetçinin ya diktatör ya faşist ya bilmem ne olması lazım. Başka bir izahı yok. Onun için oldukça geniş bir yelpazeyle muhalefeti cesaretlendiren bir çıkış yaptı. Muhataplık tabii ki çözümü biz 2007'de bağımsız aday olarak seçilip meclise geldiğimizden beri halkımız meşru, yasal, demokratik zeminlerde Bu sorunun çözülmesini istiyor. Ya 38 senedir silahlı çatışmayla çözülemeyen bir sorunu sizi seçiyoruz, meclise gidin, orada çözün deniyor. Doğrusu da budur. Yani milletin iradesinin gösterdiği yolda sorun çözmektir. Ama maalesef ne AKP, ki AKP 2014'te masaları çözüm sürecini işte Dolmabahçe mutabakatını devirmeye başladı. Yeni anayasa çalışmalarını da başkanlık rejimi uğruna kurban edip masayı devirdi ve istediği anayasayı da geçirdi. 2017'de olağanüstü hal koşullarında başkanlık rejimine geldi. Şimdi bataklığa saplanmış durumda. Yani başkanlık rejimi çökmüş durumda şu an. Başkanlık rejimi önünü göremiyor. Başkanlık rejimi tek adam rejimli korkunç bir felaket getirdi Türkiye. Ekonomiyi batırdı, hazineyi boşalttı, etrafla, komşularla, Akdeniz'de diğer ülkelerle savaş durumuna geçildi. Lejyonerler yetiştirdi. Lejyonerleri Libya'ya, Ermenistan'a, Karabağ'a gönderdiler. Her gün Rojava'ya saldırıyorlar. Her gün Başûr'a saldırıyorlar. İnsansız hava araçlarıyla suikastlar düzenliyorlar. Yani bu kadar büyük bir karambolün içinden bu iktidarın kurtulması mümkün değil. İstiyor ki bu baskı rejiminde, hatta bir savaş hali durumunda seçime gitsin ki hem HDP'yi kapatsın, Kobani davasını bunun için açtılar. Hem milletvekillerini, siyasetçileri yasaklasınlar. Bizler hepimiz içindeyiz, işte bize 5 yıllık siyaset yasağı getirmek istiyorlar. Ama mafyaların, çetelerin, milislerin, eşkıyanın, herkesin önünü açıyorlar. Böyle bir düzende demokrasi güçleri onurlu ve namuslu davranmak zorundadır. Bütün sorun buraya geliyor. Demokrasiden yana olanlar, hukuktan, insan haklarından, özgürlükten ve eşit yurttaşlıktan yana olanlar, ayrımcılığa karşı, ırkçılığa karşı olanlar, sözde öteki falan filan diyenlere karşı biz bu ülkenin hepimiz asli unsurlarıyız. Azınlıklarda, Alevilerde, Kürtlerde, Türklerde, Araplarda, Çerkezlerde, Boşnaklarda, Lazlarda hepimiz bu ülkenin asli unsurlarıyız. Eşitiz diyecek bir sese ihtiyaç var. Cesur bir sese ihtiyaç var. Türkiye bunu arıyor. Bunu bu seçimde bu fırsatı kaçırdığı anda Afganistan'ın Taliban rejimine döneriz, biliyor musunuz? Hiçbir farkımız kalmaz.
Peki Sayın Kaplan, mesela şu anda mesela muhalefete seçimi kaderini HDP belirleyecek dedik.
Afganistan'ın
Ve mesela muhalefet partileri parlamenter sisteme geri dönmek için bir araya geliyorlar ama HDP'yi bunun dışında tutuyorlar. Yani 6 parti bu şekilde mi başarılı olacaklar?
Şimdi bakın, çözüm sürecinde ben meclisteydim 2013, o 2015 olayı var ya.
Evet.
Kürtlerle ilgili her olayda MHP ile CHP bize saldırırdı. Artık ders almaları, akıl almaları lazım. Şimdi AKP bunu bıraktı. Onların rolünü üstlendi. Onlar bize saldırıyor. Kürtler yoktur. Kürt sorunu çözmüşüm. Kalkınmışlar. Özgürlüklerini elde etmişler. Ya her gün sağda solda haberler duyuluyor. Kürtçe şarkı söyledi diye insanları öldürüyorlar. Telefonda Kürtçe konuştu diye insanlara saldırıyorlar. Yani işte Karadeniz'e fındık toplamaya giden mevsimlik işçiler Kürt oldukları için saldırıyorlar. Konya'da aileleri toplu katliamdan geçiriyorlar Kürt oldukları için. Yani bunların hepsi bir gerçek. Eğer bu gerçek karşısında hepimiz bir eşit hukuk, eşit yurttaşlık hukukunu yakalamazsak, bunu güvenceye altına alacak bir anayasal değişiklik gücünü yakalayamazsak, Türkiye'yi Suriye'nin, hatta Yugoslavya'nın çatışmalarından parçalanışı var ya, veya Suriye'nin durumundan beter duruma getirebilir, biliyor musun?
Evet.
Buna hiçbir siyasetçinin iktidarı ve çıkarı için bunu yapma hakkı yok. Bunlardan hesap sormak lazım. Bunlar Türkiye'deki 83 milyon insanın düşmanıdır. Hem 83 milyon insanın düşmanıdır, hem onların komşuları olan, dinleri aynı olan, etnisiteleri çoğunluğu aynı olan, işte üç tarafı Kürtlerle çevrili Türkiye'nin. Rojava, Başur, İran, Rojhilat sınırlarının hepsine duvarlar çekmeye başladı. Çin Seddi'nden sonra en fazla duvar ören lider Erdoğan'dır.